S Sport YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit Ateş, haftanın enleriyle karşınızdayım. Haftanın takımları ile başlıyoruz. Doğu Konferansı'nda haftanın takımı Brooklyn Nets oldu. Brooklyn Nets bu hafta oynadığı 4 maçın 4'ünü de kazanan tek takım oldu ve oynadığı rakipler karşısında aldığı galibiyetler ön plandaydı. Kevin Durant Covid-19 sebebiyle bu 4 maçta forma giyemedi. Kyrie Irving ise sadece 3 maçta forma giydi ama James Harden en fazla süreyi alan oyuncuydu bu hafta ve kendisinin performansı oldukça ön plandaydı. Toplam 4 maçta 1 triple-double, 3 double-double yaptı James Harden. Diğer takımlar ile karşılaştırdığımızda Brooklyn'in rotasyonu biraz daha dar kalıyor ama rakiplerine baktığımızda sırasıyla Sacramento Kings, Phoenix, Los Angeles Lakers ve Los Angeles Clippers'ı yenerek Doğu Konferansı'nda haftanın takımı Brooklyn Nets oldu. Batı Konferansı ile devam edelim. Batı Konferansı'nda haftanın takımı Portland Trail Blazers. Portland bu hafta oynadığı 4 maçta da 3 galibiyet almayı başardı. Sadece bir kere yenildiler. Dallas Mavericks, Oklahoma City Thunder ve New Orleans Pelicans'ı yendi Portland ve onlar için özellikle Batı Konferansı'ndaki playoff mücadelesi adına aldıkları 3 maçtaki 3 galibiyet de çok önemliydi. Portland bu sezona istediği gibi başlayamadı ama sezonun ortalarında toparlamış gözüküyor. Şu anda 18 galibiyet, 11 mağlubiyetle 5. sırada Portland. CJ McCollum ve Jusuf Nurkic de bu maçlarda forma giyemedi ve Damian Lillard'ın olağanüstü performansı ön plandaydı bu maçlarda. Takımda önemli eksiklikler olmasına rağmen Damian Lillard liderliği eline aldı. Takım arkadaşlarına bu liderliği gösterdi ve bu hafta 3 galibiyet almalarında önemli bir pay sahibiydi Damian Lillard. Haftanın antrenörleriyle devam ediyoruz. Doğu Konferansı'nda haftanın antrenörü Chicago Bulls'un antrenörü Billy Donovan oldu. Billy Donovan 5 yıllık Oklahoma City Thunder tecrübesinden sonra Chicago'ya geldi ve bu sezon gerçekten iyi işler çıkarıyor. Özellikle bu hafta takımının oynadığı 3 maçta galibiyet kazanmayı başardı Billy Donovan. Oynadıkları takımlara baktığımızda kadro olarak kendilerinden daha güçlü takımları yendiğini görüyoruz Chicago'nun. Chicago bu hafta Indiana, Detroit ve Sacramento'yu yenmeyi başardı ve Billy Donovan elindeki rotasyonu bu maçlarda çok iyi kullandı. Özellikle Zach LaVine'in gösterdiği performans çok ön plandaydı bu 3 maçta. Indiana maçında Patrick Williams hariç takımın hepsi çift taneli skor üretmeyi başardı. Burada da Billy Donovan'ın etkisi ön plandaydı. Oyunculara pozitif havayı yakalayabiliyor, verebiliyor ve Zach LaVine'in liderliğini diğer oyunculara iyi pasladı Billy Donovan, Doğu Konferansı'nda haftanın antrenörü.
Batı Konferansı ile devam ediyoruz. Batı Konferansı'nda haftanın antrenörü Portland'ın antrenörü Terry Stotts oldu. CJ McCollum ve Jusuf Nurkic'in oynamadığı maçlarda Damian Lillard'ı tam bir lider gibi kullandı. Toplam 4 maçta 3 galibiyet almayı başardı Portland. Oklahoma City Thunder maçında Robert Covington hariç bütün takım çift taneli skor üretmeyi başardı. Damian Lillard'ın önderliğinde Terry Stotts, Gary Trent Jr. ve Derrick Jones Jr.'dan oldukça iyi performans aldı. Gary Trent Jr. 4 maçın 3'ünde de 15 sayının üzerinde bir performans gösterirken Derrick Jones Jr. da 4 maçın 3'ünde çift taneli skor üretmeyi başardı ve elindeki dar rotasyona rağmen Terry Stotts Batı Konferansı'nda haftanın antrenörü oldu. Haftanın oyuncuları ile devam ediyoruz. Doğu Konferansı'nda bu hafta olağanüstü bir performans gösteren bir isim var. James Harden Doğu Konferansı'nın haftanın oyuncusu oluyor. Kevin Durant'in olmadığı, Kyrie Irving'in ise dar rotasyonda yer aldığı maçlarda James Harden sahada en fazla süre alan oyuncuydu. Oynadığı maçlara baktığımızda gerçekten çok iyi istatistikler sergilediğini görüyoruz. Sırasıyla Sacramento maçında 29 sayı, 13 rebound, 14 asist, Phoenix Suns maçında 38 sayı, 7 rebound, 11 asist, Los Angeles Lakers maçında 23 sayı, 5 rebound, 11 asist ve Los Angeles Clippers maçında 37 sayı, 11 rebound, 7 asistle hem attı hem de arkadaşlarını besledi ve bu olağanüstü performansıyla James Harden Doğu'da haftanın oyuncusu. Batı Konferansı ile devam ediyoruz. Batı Konferansı'nda haftanın oyuncusu Damian Lillard. Takımda önemli eksiklikler olmasına rağmen Damian Lillard gösterdiği performansla öne çıktı bu hafta. 4 maçın 3'ünde de double-double yapmayı başardı. Bir maçta bir asistle kaçırdı double-double'ı ve double-double sayılarına baktığımız zaman Lillard'ın yaptığı asistler istatistiksel anlamda ön plana çıkıyor. Dallas maçında 34 sayı, 3 rebound, 11 asistle, Oklahoma City Thunder maçında 31 sayı, 4 rebound, 16 asistle, New Orleans Pelicans maçında 43 sayı, 5 rebound, 8 asistle ve Washington Wizards maçında 35 sayı, 6 rebound, 12 asistle oynayarak bu haftanın Batı Konferansı'ndaki oyuncusu Damian Lillard oldu. Haftanın olayıyla devam ediyoruz. Haftanın olayı New Orleans Pelicans'ın inişli çıkışlı form grafiğiydi. New Orleans Pelicans bu hafta sırasıyla Detroit, Memphis, Portland, Phoenix ve Boston karşısında mücadele etti. 5 maçın ikisini kazandı, 3'ünü kaybetti. Detroit karşısında son dakikalara kadar üstün oynadıktan sonra son periyottaki oyunuyla kaybetti. Ardından Memphis'i oldukça yüksek bir farkla mağlup etmeyi başardılar. 144-113 yendiler Memphis'i. Memphis'ten sonra Portland'la oynadılar ve onlarla da son periyota kadar mücadele edip son periyottaki oyunuyla kaybettiler.
Phoenix'e gittiler. Phoenix maçında 132-114 kaybettiler. Yine büyük fark yediler ve en sonki maçları Boston'a karşı oynayıp uzatmalarda Boston Celtics'i yenmeyi başardılar. İnişli çıkışlı bir form grafikleri var. Bakalım playoff potasına girebilecekler mi? Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz. Haftanın sürpriziyle devam ediyoruz. Haftanın sürprizi Washington Wizards'ın oynadığı tüm maçları kazanmasıydı bu hafta. Sezon başından beri oynadığı maçlarda çok fazla galibiyet alamayan bir takım Washington Wizards. Ama bu hafta oynadığı tüm maçları kazanarak gerçekten enteresan bir sürprize imza attı. Bu hafta Boston, Houston, Denver, Portland maçlarının hepsini kazandı Washington Wizards ve burada iki oyuncu gerçekten çok iyi performans gösterdi. Bunlardan biri Bradley Beal'dı. Bradley Beal Boston maçında 35 sayı, Houston maçında 37 sayı, Denver maçında 25 sayı ve Portland maçında 37 sayı ile oynayarak takımının 4 maçın 4'ünü kazanmasında da çok önemli bir faktördü bu hafta. Bir diğer önemli oyuncu ise Russell Westbrook'tu. Westbrook 4 maçın 3'ünde triple-double yapmayı başardı. Boston maçı dışarısındaki diğer maçların hepsinde triple-double yaptı Russell Westbrook ve Washington Wizards bu aldığı 4 galibiyetle şu anda Doğu'da 10 galibiyet, 17 mağlubiyetle 13. sırada. Gerçekten yaptığı sürprizin ne kadar büyük bir etki yaptığını burada görüyoruz Washington'ın sıralamasında. Haftanın en iyi 10 hareketiyle programı kapatıyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.